Merhaba Cengizhan Bey.
Merhaba hocam.
Medipol Bahçelievler Hastanesi olarak video klinik uygulaması üzerinden hastanemizi arayarak muayene ve görüş talebi oluşturmuşsunuz. Buyurun, nedir şikayetiniz?
Ee, ben beş yıldır tip bir diyabet hastasıyım. İş yoğunluğu nedeniyle insülini düzenli yapamıyorum. Bu durumda ne yapmalıyım?
Ee, yakın zamanda şekerinize baktırdınız mı hiç?
Hayır.
Evde cihazınız var mı şeker ölçmek için?
Yok.
O zaman en yakın sağlık kuruluşu veya bizim Medipol Bahçelievler Hastanesi'ne gelerek tahlillerinizi yapmamız, şekerinizin ne durumda, özellikle üç aylık dediğimiz hemoglobin A bir C şekeri ne durumda, onu görüp ona göre bir tedavi şeması oluşturmamız lazım.
İş yoğunluğum sebebiyle ve seyahatlerden dolayı hastaneye gidemiyorum maalesef.
O zaman şöyle yapacağız. Bizim hastanemizin aynı zamanda evde bakım hizmetleri e, uygulamamız bulunuyor. Siz e, kurumumuza mail atarak uygun olan bir günde iş yeri veya ofisinize bizim evde sağlık ekipleri gelecek ve size e, bu konuda destek olacaklar. Kanlarınızı alıp hastanemize e, ölçümlerinizi yapacağız. Buna göre de şekeriniz ne durumda, nasıl bir tedavi yolu izleyeceğiz, konuşacağız. Tabii ki kullandığınız insülinlere bakacağız. Uygun dozları ve uygun e, bir şema çizerek beraberinde e, diyetisyen eşliğinde size uygun bir diyet vererek bundan sonraki yaşantınızda e, uygun bir tedavi şekli sunacağız.
Yani bu durumda mail atmam gerekiyor değil mi?
Doğrudur. Oluşturduğunuz randevu talebine göre arkadaşlar gelecek, sizden kan alacaklar. Kan şekerinizin, üç aylık dediğimiz hemoglobin A bir C düzeyinizin seviyesine bakarak size uygun bir tedavi şekli sunacağız.
Çok teşekkürler bilgilendirme için hocam.
Geçmiş olsun, görüşmek üzere.
Teşekkürler, görüşmek üzere.